Çizgi Roman Okurları Derneği, Çizgi Romanı Yaşatanlar belgeselinde bu bölümdeki konuğumuz sevgili Talat Güreli. Talat Güreli kimdir? Talat Güreli bir çizgi roman okuru, bir çizer, bir fenomen, bir entelektüel, bir sinema gözü ve çok değerli bir çizgi roman dostudur. Bakarsınız Hızır Bey olmuş. Bakarsınız tabancayla Pecos Bill'in yanına gitmiş. Gerçek anlamda bir çizgi roman aşığı Talat Güreli.
Kahraman tabii ki üst düzey biri olacak, soylu biri olacak ama ismi olmayan bir soylu. Şeyi yok. Soyluluğunun derecesi, mertebesi yok. Ama soylu.
En son.
En soylu. Ha, krallara bile emrediyor. Bütün rütbelilere emrediyor. Hepsi de baş üstüne diyor. Öyle. Çünkü yapısı öyle. Lider. Bir insanın zaten lider olması için kendini o liderliğe alıştırmış olması lazım. İlk kahramanım Pecos Bill. Ama genel baktığımız zaman en iyi senaryolar Tom Mix Texas'ta. Yani Amerika'da da böyle senaryo yok. Çok üst düzeyde. Bir tek onunla yarışabilecek biraz biraz ki onlar şeyi taklit etti. Tintin ve Gart çizgi romanda taklit etmiş görünüyor. Ama üstündeler. Yani işte Gart'la Tintin'i taklit. Tintin de üst yapım.
Kim taklit etmiş?
İşte SGS'te.
Ha, SGS.
Ama daha üstüne çıkıyor. Daha üstü. Anlatım olarak korkunç güzel. Bunun nedeni de 3 kişi birden senaryo yazıyor. Aynı 3 kişi çiziyor. İsim koyma uzmanı Türkiye'de Suat Yalaz'dır. Koyduğu bütün isimler çok güzel. Yani ben çok uğraşarak bir takım isimler buldum. Bulduğum isimler tuttu ama öyle he diye şey yapmadım. Yani yoruldum o isimleri bulana kadar. Yani Türkiye'de birkaç tane adı çok anılması gereken kişi varsa bence Suavi Sualp çizgi romancı olarak çok yukarılarda bir isim. Yaptığı mizah hiçbir şeye yani benzeri yok. Benzersiz bir mizah yapıyor kendi türünde ve kesin güldürüyor. Bu taklit edilmesi hemen hemen çok zor bir gülmece türü. Nasıl bazı şeyler taklit edilmiyor. Fakat şunu gördüm, Film senaryosuyla çizgi roman senaryosu hiç birbirine benzemeyen şeyler. Sadece adı senaryo. Hiç hiç benzemiyor. İkisinin de dili başka. Biri Çince ise biri Urduca falan filan gibi. Hiç birbirine benzemeyen şeyler. Fakat Bülent abiyle tanışmamız bana müthiş bir şey kazandırdı. Bir kere adamın kimliğini taklit etmeye başladım. Çok rahat bir kimliği vardı ve bana rahat olmayı öğretti. Her konuda rahat. Bir de en iyi usta neyse, kimse gidip onu bulmayı öğretti. Bak bu çok önemli. İyi çizgi romanlar insana kendine güvenmeyi öğretiyor. Bakın bu da var. Mesela ben kendime fazla güvenmeyi, hiçbir şeyden korkmamayı Pekos Bir sayesinde öğrendim. Pekos Bir çünkü her yere çoğu zaman tek başına gidiyor, dalıyor, bilmem ne yapıyor. Ben de baktım her yere dalmaya başladım. Ha, şimdi çizgi romanın nasıl yapıldığı da kimseyi ilgilendirmiyor. Şunu gördüm. Çizgi romanla ilgili yazıların ben başlatmadım ama ilk yazıları ben yazdım epey kapsamlı olarak. Okuyucunun istediği şey ne biliyor musun? Dedikodu. Dedikodu yazdığı zaman bu aklında kalıyor ve geliyor aynı dedikoduyu sana anlatıyor. O zaman ne yapacağım? Bir şeyin nasıl yapıldığını filan falan gibi, kimi iyi yapıyormuş, kim bunları anlatmayacağım. Dedikodu anlatacaksın. Hızır Bey belki de benim. Çünkü ben de kimseye taviz vermeyen, kendi bildiğimi yapan bir adamım. Şey yapmam. Ama tabii ki bunu yaparken çevrenin etkisi çok büyük. Bir gün çiziyorum gazetede, işi zor yetiştireceğim. Yani yetişmedi. Şey yapıyorum, bir çocuk geldi. Ufacık bir çocuk. Böyle baktı bana. Aa, bunları sen mi çiziyorsun dedi. Biraz dedim. Aa, ben bunları sahi sanmıştım. Ben bir daha dedi bu dergiyi almam dedi, gitti. Vallahi billahi. Herkes gülmekten öldü. Çok kalabalıktı salon. Bir gün yine biri geldi. Başka bir çocuk. <laughs> Yine böyle bir şey yapıyorum. Hızır Bey yerde yatıyor. Aa, Hızır Bey öldü mü dedi. Maalesef ne yazık ki dedim, sizlere ömür oldu. Yaptı ve ben dedi bir daha bu dergiyi almam dedi, o da gitti. <laughs> Vallahi billahi bak. Yani okuyucu psikolojisi de çok değişik. Yani bütün bunları zamanla tesadüfen öğreniyorsun. Bunları öğretecek bir okul makul yok. Hakikaten yok. Çizgi roman sayfası eğer pikolo değilse, yan açılan tek şerit değilse Çok güzel olması gerekiyor. Neye benziyor biliyor musun? Şimdi bir tane güzel bir resim buldun, çerçevelettin, duvara asıyorsun. 5-6 tane daha buluyorsun. 5'ini 6'sını yan yana astığın zaman birbirleriyle uyum kurmuyorlar. Güzel durmuyor tabii. O zaman ne yapıyorsun? 2-3'ünü indiriyorsun. Öbürünü yukarı asıyorsun veya başka resimler bulup asıyorsun. Şimdi sayfada bütün resimler birbiriyle uyum kurması, uyumlu olmak durumunda. Şimdi bu mizanpajla, evet, Profesör Dergisi'nin mizanpajı, sayfa düzeni diyelim Türkçe.
Profesör dergisinin mizanpajı.
Bu anlatılmaz ölçekte üst düzeyde. Bu lafla öğretilecek bir şey değil. Kim yapıyorsa,
Derneğimiz yapıyor. Kişisel olarak şey yapmıyor.
bilmiyorum. Ben bilmiyorum. Kutlarım. Çizgi roman geniş anlamda bakarsan sanat diyebiliriz ama bir şey gibi, yağlı boya iş gibi değil. Onu söyleyeyim. Çünkü yani şuradan pay biç, bir afiş ressamı bile bir çizgi roman kapakçısından 20 kere daha ilginç resimler çiziyor. Bu da bir gerçek. Seninle tartışıyor. Mesela diyorum ki adama biraz havalandırma bırak. Resmi güzel gösteren bir havalandırma olsun. Yok bu böyle daha güzel diyor. Peki diyecek bir laf yok. Öyle daha güzel değil o çünkü tıkış tıkış oluyor resim. Ama ona iyi geliyor. Pirandello'nun oyunun adı ne? Size nasıl geliyorsa öyledir. Beni davet ettiğiniz ve bu onura layık gördüğünüz için ben teşekkür ederim. Bütün çizgi roman sevenlere ve Türk milletine selamlar, iyilikler, mutluluklar.